Özellikle toplumsal yaşamların bulunduğu bölgelerde ailelerin, çocukların tuvalet ve el yüzü yıkama ihtiyaçlarını giderecek yerlerin olmaması özellikle çocuklu aileleri oldukça zor duruma düşürüyordu. İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı'nın talimatıyla İskenderun'da hizmete giren seyyar ihtiyaç mobil aracı şehrin büyük ihtiyacını karşılamış oluyor. Özellikle toplu hallerde gerçekleştirilen konser, tören, maç ve organizasyonlarda bölgeye getirilen seyyar mobil tuvalet çocuklar ve ailelerin büyük bir sorununu ortadan kaldırmış oldu. Çocuklar ayaklarına kadar gelen mobil araçta tüm ihtiyaçlarını giderebiliyorlar.